Evet arkadaşlar, biliyorsunuz artık hani çok video atmıyordum ama bu video hazırlığı yapmaya başlamıştım arkadaşlar ben. İşte video yapıyordum arkadaşlar. Ama konu çok yani kötü bir yerden başladım ama işte ne yapalım diyelim işte. Arkadaşlar biliyorsunuz ki dün akşam Roblox kapatıldı. Yani kapatıldı ve kapatıldı zaten artık sosyal medyayı takip ettiyseniz herkes canlı yayın açıyor veya topluluktan paylaşıp böyle Roblox kapandı gibi şeyler koyuyor. Ben de akşam o sıra tabii bilgisayarda değildim, televizyon başındaydım. Ben de bunlara bir baktım. Harbiden bu arada haberlere kadar çıkmış. Yani bilmiyorum neden kapatıldığını çok da bilmiyorum aslında. Neden kapatıldığını çok da bilmiyorum. Bilmiyorum yani ama X'te biraz dolaştığım için aslında konuyu biraz toparladığım gibi bir şey. Yani arkadaşlar şimdi başbakan ya bilmiyorum işte oyunda sapık şeyler var gibi şeyler söylüyorlar yani. İnsanlar birbirine özel, özel bölgelerine falan bir şey yani. Anladınız siz orayı işte. Onu yapıyorlar ama ben sen hiç bu oyun oynamadım. Sen benim biliyorsunuz ben hep doğu korku oyunları, heyecanlı oyunları falan oynarım. Yani benim tarzım değil zaten. Benim kanalım ismi bile oyun kanalı yani. Benim amacım oyun. Yani oyun ama böyle çok böyle sapık oyun oynamıyorum. En azından güzel oyun oynuyorum. Yani şöyle diyeyim. Benim genelde oynadığım oyunlar Doors. Neyse şimdi ana konuya gelelim. Bu Roblox ne zaman açılır onu ben bilmiyorum ama yani belki aynı Minecraft gibi bir şey yapmaları gerekebilir. O konuda bir hemfikirim biraz yani. Bilmiyorum. Eğer yaparlarsa bir Minecraft ve Türkiye için bir şey yaparlarsa mesela bence gerçekten yani bu internette yani biliyorum Roblox çoğunu banladı ama bunların içinde tabii kaçanlar da var. İşte bunların banlanması gerekiyor. Zaten arkadaşlar bazı Türk oyuncuları bunu yapıyorlardı. Yani gördükleri an hemen Roblox'un sitesinden yazıyorlardı. Mesela şöyle bilmiyorum açılır ama açılırsa bilmiyorum açılır mı? Ve şimdi benim size söylemem gereken bir şey var. Yani bu biraz komik ama Roblox nedense bende böyle açık açık yani bak. Şimdi ben size birazdan yani nasıl kanıtlayabilirim bilmiyorum ama birazdan ekrana bir fotoğraf gelir. Arkadaşlar şimdi bende Roblox açık bildiğiniz yani ben akşam da oynayabiliyordum, hala da oynayabiliyorum.
Bunun sebebinin hala galiba yani bu Türkiye'ye böyle daha tam yayınlanmamış yani. Belki birkaç saat sonra benim Roblox'um da kapanır ama daha benimki sen ekran görüntü gördüğünüz gibi benim Roblox'um daha kapanmadı. Yani inşallah da kapanmaz çünkü bir video üzerinde çalışıyorum vallahi, yoksa video yarıda kalacak. Ama şimdi tahminen Roblox kapanırsa Roblox Studio'da kapanması gerekebilir. Yani çünkü yani benim bir oyunum var. Onu da Roblox Studio'dan yapıyorum. Roblox Studio kapanırsa benim oyunda işte. Yani inşallah size söyleyeceğim şey inşallah açılır. Çünkü sosyal medyada yani inşallah açılır da. Sen bende çok sıkıntı değil. Ben de Roblox silinirse ben bir şekilde böyle ben hala Roblox'u başka bir şeyden açmıyorum. Ben yani Roblox'un kapanması benim için şu yüzden sıkıntı. İçinde bir oynadığım bazı oyunlar var. Mesela yani içindeki Broken falan onları geçiyorum. Onları içi zaten maşallah direkt sapıklarla sürümlerle dolu. Yani Roblox'un içinde önemli olanlardan biri benim için Doors. Sonra Doors fanmate'leri, evet çok şakacı. <laughs> Oğlum ne yapayım, Doors fanmate'lerini Doors'u çok seviyorum la. Sevgi işte sevgi. Ya söyleyebileceğim çok da bir şey yok. Aslında yani bu videoyu yapmamayı da düşünüyordum. Çünkü benim konuyla aşırı fazla bilgim yok. Sadece duyduğumu anlatıyorum size. Bu kadar. İnşallah açılır yani. Ben de kapanırsa o zaman artık ben de kapanırsa arkadaşlar artık maalesef Minecraft'a geri dönüyoruz. Bu arada Minecraft'ta animasyon yapmak istiyorum. Tamam yapacağım. Bak hatta Proxy gibi de bekliyor şu an. Yapacağım. Bak animasyon yapmaya başlıyorum. Animasyon böyle sonuna doğru Minecraft error veriyor. Beni oyundan atıyor. Sonra oyuna tekrar girdiğimde puf animasyon yok oldu. Yani bunu çok kez yaşadığım için artık yani dedim ki ben artık bu oyundan soğudum. Ya Minecraft oynarsam artık Minecraft'ı animasyon için kullanmam. Ya sen Minecraft'ta eğer artık animasyon yapacaksam yani bir tane Minimator ile yaparım. Çünkü Minecraft'ın kendisine Blockbuster bende çok iyi böyle çalışmıyor. Dediğim gibi animasyonu siliyor işte. Neyse artık göreceğiz. Neyse hadi hoşça kalın. Bay bay.